Selamun aleyküm. İşte bugün Subway Surf oynuyoruz. Benim Tuğra oyunda. Yani yeni şeyler gelmiş bildiğiniz gibi. Yani Brawl Stars'la Subway Surf etkinliği gelmiş. Subway Surf'e Brawl Stars etkinliği gelmiş, pardon. İşte onu oynayacağız şu anda. Bakın. Bilet. Yarışmaya başla. Allah'ım korkuyorum bak. Şundan çok korkuyorum. Allah'ım yine orada. Bak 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 yanımda. Oyunu yeni yükledim tablete. Genelde telefondan oynamaya özel olduğu için oyun. Hangi karaktere geliyorum? Dynamike. İyi lan aslında, kötü değil. Lan hacklendim. Lan tabletimi birisi hackledi. Hoppa. Hoppa. Ne geldi? Kalkan. Öf. Ay kanka. Kanka koş kanka hadi. Alo, bu beni hackliyor. Kaç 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 hoppa. Ben niye alamadım? Of. Hayat çok sıkıcı. Ya oğlum hackleme beni. Şşş, alo. Hacklendim. Beni hackleyip duruyor biri. Hackleme am. Hoppa. Lan ekranım. Yeter ama. Şaka yaptım. Özür dilerim. Şimdi gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Hoppa. Ne geldi? Ya Allah'ım. Yani iyi diyorsun. Oy. Almış mıyımdı? Hıkı pıkı. Hoppa. Ben de sana böyle kalpli mapli bir şeyle almıştımdı. Yes. Bitches. Tek aldığımız karakter Dynamike oldu. Özür dilerim. Oğlum üçüncü oldum lan. Zıbıt çık zıbıt çık zıbıt çık. Şimdi bir de normal oynayalım bakalım. Hadi bakalım.
Of ya, of. Şu anlarda çok sıkıcı. Çok yavaş olduğu için zor. Dur, ne çıkacak? Ne çıkacak? Tong. Tok mu? Öyle karakter yok ki. Koş. Koş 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 durana kadar. Sonunda. Ya şu tavuktan bir kurtulamadım. Yeter. Hayır. Kolay da. Koş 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 koş. Hoppa. Giyin. Giyin. Of, çok sıkılıyorum ya. Oyunlar çok sıkıcı. Abi bu oyundan zevk alan var. Of, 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 of. Hadi Happy Wheels oynayalım. 3, 2, 1. Happy Wheels vakti. Abicim ben şimdi dedim mi yanılmam. Bakın. Happy Wheels'a geldik. İkinci. Bu en azından eğlenceli. Muhittin diye uçtu. Hıkı pıkı. Hıkı pıkı. Ben de sana böyle bir kalpli babli bir şeyler almıştım. Öldüm ama. Oğlum, sadece kollarım gitti. Bence bunlarda bir şey olmaz.
Çok yaklaşmıştım. Oha! Bak. Ortada biraz duralım. Bunlar çok tehlikeli. Ortada biraz durmamız gerekli. Hop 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 hop. Dur, hayır. Hızlanmak istemiyorum. Dur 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 dur. Aşağı mı inmemiz gerek? Peki. İn. İn abiciğim. Hayır. Burası imkansız. Burayı hatırlıyorum. Yeşil yandıysa sıçtık. Yanmadıysa sıçmadık. Son anda. Hayır. Ya siktir git. Orada ne yapacağım? Bir dakika. Orada istenmeyen şeyler yaşandı. Sünnet oldum da. Zaten 3 yaşında çekiyorum ben. Sünnet yapıyorlar ben. Bom bom bom. Bas gaza gidelim. Aa, kafamı çarptım. Ananı satayım. Benim ayak kemiğim niye gözüküyor abi? Hıkı pıkı. Ya sen beni yok lan yok. Bak şu abuzitlik kıllı bacak çok zor. Bunun 3. bölümü de aslında imkansız. Ama bak Muzaffer'le geçebiliriz burayı. Hadi Muzaffer. Hadi çocuğum. Ya çocuğum niye atlıyorsun? Gel lan buraya. <laughs> Ya ama burası imkansız ki. Ne yapmam gerekiyor be burada? Aa geçti lan. Hayır. Hayır. Of. Hop. Kı pıkı. Ya Muzaffer. Omurga kemiğim patladı. Yok lan kolum patlamış. Hayır. Aa!
Ya vallahi bu benim de çok geçiyor. Yunus hemen ben niye ölmedim? Ciddi ciddi ölmemem. Böbreğim gözüküyor, hala ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Dip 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 didim. Ölmedim, ayakta. Vay seni küçük or. Hayır. Bip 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 bip. Bu çok uğursuz geldi. Bununla oynayalım. Ha, bye bye. <laughs> Bu daha kolaymış lan. Hoppa. Şöyle zıplaya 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 zıplaya, hatta böyle sürüne sürüne gideriz aslında. Bakın. Ne kadar masum. Ne kadar. Ya illa anne. Ya zaten burası zor ya. Hayır. Aha. Aha. Hiç dokunmuyorum şu an. Nasıl indik biz? Ya işte burayı bulla geçmek yasak. Ay. İmkansız. Benim kafam niye patlıyor? Ya ben nasıl çıkacağım şimdi oyundan? Çıkma tuşu yok ki. Mecbur böyle. Balde oynamayacağım. Arkadaşlar bu video bozuk oldu. Özür dilerim ama. 3, 2, 1. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen.